Merhabalar, bu videoda sizlere S E O'yu öğrenmek ve güncel kalmak için hangi kaynakları takip edeceğiz bundan bahsedeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz ve bu tarz içerikleri daha çok çekmemiz, sizlere ulaştırmamız için bizlere motivasyon verebilirsiniz bu şekilde. Öncelikle S E O'yu öğrenmek için benim önerim birinci kaynaktan öğrenmek. Bunun için de öncelikle Google'ın önerdiği, sonrasında da başarılı ve bu işte gerçekten adından söz ettiren siteleri sizlerle paylaşacağım. Hemen başlayalım o şekilde. Öncelikle Google tarafından hazırlanmış olan Google Arama Merkezi adı altında paylaşılan dokümanlar. Bu dokümanlar sizlere sıfırdan, eğer e, S E O hakkında hiçbir bilginiz yoksa sıfırdan bir başlangıç noktası sunuyor. Sizlere S E O nedir, sitemap nedir, işte önerilen link yapısı nasıl olmalı gibi gibi birçok e, içerik hazırlamışlar burada. Burada giriş sayfasından başlayıp sırayla bütün e, video e, yazıları okuyarak aslında yüzde doksan anlamında birinci elden, yani tamamen Google tarafından oluşturulmuş kaynaklarla S E O'yu öğrenebilirsiniz. Ve bunun için de herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Ee, tabii ki buradan öğrenmek ne kadar etkili? Şimdi Google sizlere bu işin cinliklerini öğretmeyecektir. Yani sizlere Google aslında e, nasıl yansıtmak istiyorsa S E O'yu o şekilde yansıtacaktır. Tabii ki burada siz de bu yazıları okuduktan sonra ve uyguladıktan sonra kendiniz için bir ayrı bir S E O yol haritası çizebilirsiniz. Fakat burası benim e, gördüğüm kadarıyla S E O'yu öğrenmek isteyenler için en önemli kaynak. Çünkü her şeyi en basitinden anlatmış. U R L yapısı, bağlantılar, site haritaları, robots nokta T X T, işte e, A M P vesaire, JavaScript, e, meta tagleri, bunların hangi durumda kullanılması gerektiği, e-ticarete özel tagler veya sayfa yapıları vesaire vesaire, çok böyle ayrıntılı bir kaynak bu ve çok basitten başlıyor. Kesinlikle öneriyorum e, bu kaynağı sizlere. Tabii e, bu kaynağın starter sayfası da burası. Şimdi bu İngilizce nedense size Türkçe linkini de bırakacağım. E, bu sayfa üzerinden de başlayabilirsiniz. Tabii ki bunu Türkçe'ye çevirelim. Türkçe versiyonu da vardır kesinlikle. Aynen başlangıç sayfası. Biraz önce de başlangıç sayfasından, başka bir sayfadan sizlere, giriş sayfasından sizlere E, anlattığım yine aynı sistem fakat işte burada tam böyle başlamamız gereken sayfa burası e, olarak görünüyor. Tabii e, bu doküman da zaman zaman güncelleniyor. Yani e, sonuçta bütün dokümanı baştan sona okuyarak güncellemeleri tekrar tekrar takip edemezsiniz veya karşılaştırma şansınız yok. Bu yüzden de Google şöyle bir e, son doküman güncellemeleri diye bir sayfa yapmış. Burada sizlere e, dokümanların dokümanında yaptığı güncellemeleri tarihiyle yaptıkları güncelleme ve açıklamalarıyla paylaşmış. Bu sayede sizler de e, tamamen güncellemelere hakim olabilirsiniz. Bunu da çok yararlı buluyorum. Tabii bir de Google Arama Merkezi'nin e, YouTube kanalı var. Google Search Central diye. Şimdi bu sayfada gerçekten uzmanlar, e, Google'ın içinden kişiler sizlere e, ne yapmanız gerektiğini anlatıyor ve aralarında da konuşuyorlar ve hatta bazen dokümanda da olmayan ipuçlarını e, ağızlarından kaçırıyorlar mı diyelim, yoksa YouTube kanalına özel böyle bir e, şey mi yapıyorlar? Hani insanların ilgisini kanala yöneltmek için bir strateji mi e, geliştirmişler bilmiyorum ama bazen de böyle ufak tefek şeyleri ilk burada açıklıyorlar. Bu da çok güzel bir şey. E, bunu sizlere bu YouTube kanalında takip ediyorum. Fark ettiyseniz şimdiye kadar anlattıklarımızın hepsi İngilizceydi. Verdiğim kaynakların hepsi İngilizceydi. Şimdi bu kaynakları takip etmek istiyorsak İngilizcemiz de olacak ne yazık ki. Eğer yoksa da tabii ki Türkçe altyazılar ve Türkçe çeviriden faydalanacağız ama S E O'yu yani arama motoru optimizasyonunu İngilizce olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Bunun dışında da e, tabii ki bu da bizim bir e, önemli bir kaynağımız olduysa eğer bunu da anladıysak şimdi hemen e, şeye geçelim. Reddit. Reddit dünyanın en büyük forum sitesi. Ben forum sitesi olarak adlandırıyorum. E, community de diyebiliriz aslında ama hani aynı anlama gelmiyor olabilir. Şimdi burada şöyle bir şey var. Burada e, direkt bu bir resmi bilgi paylaşım e, sayfası değil. E, peki bunu niye paylaştım ben sizinle? Burada aslında anlamak istediğimiz şey, görmek istediğimiz şey burada paylaşılan e, soruların ve cevapların e, bunları inceleyerek elde edeceğimiz bilgiler. Sektörün nereye gittiğini işte e, elde edebiliriz, anlayabiliriz. Sektörde neler değişiyor, insanlar ne sorunlar almaya başladı. Tabii bunlara nasıl çözümler üretiyorlar. E, Bu tarz bir e, kaynak olabilir bu site bizim için. Böyle önemli bir site olduğunu düşünüyorum ben. Reddit'te üye olarak bu siteyi ücretsiz takip edebilirsiniz. E, İlla bir şey paylaşmanıza gerek yok. Girip buradaki, ben günlük olarak girip okuyorum. Siz de okuyabilirsiniz. S E O hakkında çok fazla bilgi edineceğinizi düşünüyorum. E, deneyen, uygulayan insanlar üzerinden. Tabii bir de bizim blog sitemiz var. Entegrasyonun blog e, sayfası. Biz burada e, S E O derslerini ve e, bu tarz şu an sizle paylaştığım gibi içerikleri burada makale olarak paylaşıyoruz. Burada da e, önemli ölçüde Türkçe kaynak arayanlar için bir yer oluşturmaya çalışıyoruz. Bir kaynak oluşturmaya çalışıyoruz. Buradan sizler de gelişmeleri, güncellemeleri takip edebilirsiniz. Oldukça başlangıç düzeyden başlayıp ileriye doğru ilerleyeceğiz ve bunun yanında da güncellemeleri de sizlerle buradan paylaşacağız. Tabii ki aynı zamanda bir de YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda da aynı şekilde internet girişimcileri için paylaşımlarda bulunuyoruz. Buradan e, gerek Google, S E O, gerek de başka başka e, internet girişimcilerinin ilgi, ilgisini çekecek konularda paylaşımlarımız oluyor. Buradan da bir bunu da bir S E O kaynağı olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da önemli güncellemeleri sizlerle paylaşacağız. Bunun yanında tabii bir de Türkçe kaynaklara geçmişken R on, R on nokta net. Şimdi bu web site çok Türk Webmaster camiası için önemli bir web site ve burada birçok tartışma açılıyor. Burayı takip etmeniz, özellikle Google ve arama motorları kategorisi altındaki alt kategorileri takip etmeniz sizlere yine aynı şekilde Reddit kadar olmasa da bir e, aşinalık oluşturacaktır. Buradaki bilgiler yararlı bilgiler. Burada da bazı uzmanlar var. Bunlar paylaşımlarda bulunuyorlar, soruları cevaplıyorlar. Kafanıza takılan bir şey olduğunda ve İngilizce bilmiyorum diyorsanız buradan e, ilerleyebilirsiniz. Tabii ki bunun bir de muadili olan V M aracı, W M aracı nokta com. Bu da Türkçe bir web site. Yine Türkçe kaynak arayanlar için önemli bir web site. Burada e, Google, S E O, sosyal medyalar, sosyal ağlar gibi birçok konuda, forumda paylaşımda bulunabilirsiniz. Tabii ki burada ticaret de dönüyor R on nokta net'teki gibi ama bizim buradaki konumuz daha çok buradaki bilgi paylaşımı. Bilgi paylaşımına dahil olmak isterseniz buradaki konuları, forumları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii aslında şu anda birçok konuda yeterli bilgiye sahip olabileceğiniz kaynakları verdim. Şimdi sırada bir de böyle guide, yani rehberler var. Sıfırdan başlangıç düzey bazı işte Ahref'i biliyorsunuzdur, önemli bir araç. Bu aracın kendi oluşturduğu e, S E O rehberi sayfası. Bu sayfa üzerinden de sıfırdan S E O öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Tabii bunun tek kaynak olmayacağını, o kadar yeterli olmadığını söyleyebilirim ama sizlere bir bakış açısı kazandıracaktır. Farklı bir bakış açısı görmek isterseniz bu sayfa üzerinden de S E O derslerine başlayabilirsiniz. Tabii ki benim ilk önerdiğim Google'ın kendi kaynağı, arama merkezi. Tabii ki ondan sonra da bu tarz kaynakları da tarayarak bilgi edinebilir ve karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Tabii ki S E O deyince akla Moz da geliyor. Moz nokta com'un da aynı şekilde bir başlangıç düzeyi, yeni başlayanlar için S E O rehberi var. Bunu da aynı şekilde takip edebilirsiniz. Burada da yararlı bilgiler var, alt sayfalar var, e, sistemin nasıl çalıştığı ile ilgili vesaire çok güzel bilgiler sizlere sıfırdan paylaşılıyor. Şimdi e, diyelim ki bu kaynaklarla yeterince bilgi sahibi oldunuz. Bu birçok kaynağı sizlerle paylaştım burada. Bunlarla yeterince bilgi sahibi olduktan sonra artık sıra geldi haber kaynaklarına. Bu haber kaynakları da sizlere e, güncel kalma fırsatı sunacak. Şimdi burada e, ilk haber kaynağı Search Engine Journal. Yani işte e, arama motoru e, habercisi mi desem ne desem o tarz bir sistem. E, gazetecisi tarzı bir web site. E, bu web site üzerinden en son güncellemelerle ilgili, özelliklerle ilgili işte e, birçok bilgiye sahip olabilirsiniz. Bunların Twitter sayfaları da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Ben Feedly kullanıyorum. Feedly'de Search Engine Journal ve birazdan sizlere vereceğim diğer arama motoru haber kaynaklarını e, ekliyorum Feedly'ye. Orada son güncellemeler önüme düşüyor. Günde bir kere girip hepsini okuyorum. O şekilde siz de kendinizi güncel tutmak isterseniz bu sayfa üzerinden, bu web site üzerinden takip edebilirsiniz birçok yeniliği, gelişmeyi. Ve tabii bunların da bazı rehberleri var yeni başlayanlar için ve işte bilgi edinmek isteyenler için ama tabii ki ben bunları daha çok e, haber alma kaynağı olarak, güncellemeleri takip etme kaynağı olarak kullanıyorum. Tabii ki Search Engine Land, bu da aynı şekilde bir haber sitesi. Sadece S E O'ya, S E O'ya e, odaklanmış bir haber sitesi. E, bu haber sitelerinde e, dediğim gibi ben daha çok yenilikleri anlamak, öğrenmek ve farklı bakış açıları kazanmak için takip ediyorum. Sizler de bu web sitesini de aynı şekilde e, takip edebilirsiniz. Bunların da sıfırdan başlangıç düzey rehberleri var. Tabii isterseniz onları da inceleyebilirsiniz. Ee, Bu haber sitelerini de en çok ilgimi çeken işte yapay zekanın S E O'ya nasıl etkileyeceği ile ilgili birçok yenilikten, bilgiden bahsediyorlar. O çok önemli aslında. Bu tarz farklı bakış açılarını ve yeni teknolojilerin nasıl etki ettiğini e, sektöre incelemek isterseniz de buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki e, Search Engine Roundtable. Bu da ayrı bir web site. Bir tane abimiz var. Bu abimiz bu web siteyi daha çok ayakta tutuyor ve içerik paylaşıyor. Beri abimiz. Bu abimiz de bayağı yıllardır bu işi takip eden bir kişi. Bu web sitede de son güncellemeleri paylaşıyor. Hatta günlük olarak da forumlardaki önemli başlıkları sizlerle paylaşıyor. Forum sitelerinde vesaire geçen konuları, insanların neyi merak ettiğini vesaire vesaire çok önemli bir kaynak. Bu da bunu da aynı şekilde eğer Feedly'ye vesaire eklerseniz oradan takip etmenizi ve en azından bir göz atmanızı tavsiye ederim. Yani bu üç kaynakta toplasan günde on tane falan içerik paylaşılıyor. Ee, aslında çok da değil. Yani o kadar bile paylaşılmıyor genelde ama gayet isabetli içerikler oluyor. Takip etmenizi önemli tavsiye ederim. Şimdilik bu şekilde yazımızı e, entegrasyon nokta com'da blogda da paylaştım. Linki aşağıda olacak. O link üzerinden bütün linklere, web site linklerine ve ayrıntılı yine açıklamalarına ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.